Merhaba. Günün yorgunluğunu atmak için içtiğiniz her fincanı eminim siz de benim gibi ters çeviriyor ve soğumasını bekliyorsunuzdur. Ne de olsa Türk toplumu olarak kahvenin bahane, sohbetin de şahane olduğuna inanırız. Ancak falınıza bakması için dil döküp durduğunuz eşin dostun nazını çekecek gücü her zaman bulamayabilirsiniz. Ama sorun değil. Çünkü bu gibi anlarınızda birbirinden yetenekli yorumcularıyla biryolunvar.com gece gündüz hizmetinizde. Yapmanız gereken fincan fotoğraflarınızı çekip biryolunvar.com sitesine girmek ve çevrimiçi olan yorumcularımızdan dilediğinizi seçip fal formunuzu doldurmak. Nasıl fal formunu doldururum diyorsanız çok basit. Çekmiş olduğunuz fincan fotoğraflarını ilgili butonlar aracılığıyla yükleyip merak ettiklerinizi sorduktan sonra güvenli ödeme kanalımız aracılığıyla mobil ödeme, kredi kartı veya PayPal seçeneklerinden birini seçip işleminizi tamamlayabilirsiniz. Falınız en kısa sürede yazılı veya sesli olarak yorumcumuz tarafından yorumlanacaktır. Ayrıca sadece kahve falı değil, tarot, katina ve astroloji bakımlarınızı da yine sitemiz üzerinden yapabilirsiniz. Fal baktırmak istemiyorsanız rüyanızı yorumlatabilir, hatta yorumcularımızla dert ortağı bölümümüzden sohbet edip dertlerinizi ve sırlarınızı paylaşabilirsiniz. Çünkü unutmayın, her zaman bir yolun var.